Günaydın herkese.
Oo günaydın. Günaydın. Gelin, gelin şöyle.
Kurt gibi açım.
Gelin.
Ayşe'cim gel. Boğaz manzaralı. Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun. Hadi buyurun.
Dur ben sana yardım edeyim. Baba bak.
Samet, şunlara baksana ya. Ağzı kulaklarında. Teşekkürler.
Yeşil zeytin dağı.
Kesin ilk günden hamile de kalmıştır bu.
Olsun ne güzel severiz işte.
Delirtme beni Samet. Ben sürecimizi hızlandıralım diye söylüyorum.
Ya gülüm hızlanırız, sen niye dert ediyorsun?
Ederim Samet. Mevzu bahis sensen ben çok endişe ederim.
Ay benim biricik oğlum. Anneciğim sen kendin yesene. Al şundan bir tane al.
Tamam sen bırak alır, bebek değil o ya. Aa.
Ben de sana bak helva vereyim. Sen helvayı çok seversin. Anlat.
Enerji. İki tane düz duvara tırmanırız artık.
Görüyor musun?
Al evladım tereyağı. Bal da oradan. Ne?
Ay ne böceği kızım sabah sabah.
Yelda Hanım ben diyeyim 10 siz deyin 50-60 tane. Yelda Hanım yemin ediyorum.
Bizim evde böcek möcek olmaz. Hadi yürü işine yürü.
Yelda Hanım oldu işte buraya kadar bağırma deli deli be. Bağırma, ne bağırıyorsun?
Muhsin, vallahi böcek var Muhsin. Vallahi böcek.
Dur, dur. Sanki seni yiyecek böcek ya.
Samet gel.
Deli midir nedir be? Yüreğimi hoplatacaktı.
Biz de bakalım.
Allah Allah. Ne var ya? Kakalak bu. Hiç mi görmediniz hayatınızda? Ne? Sizi yiyecek hali yok ya. <laughs> Mutfakta mı kızım?
Hepsi mutfakta.
Manyak mıdır nedir bunlar ya? Böcek ne yapacaksa. Allah.
Görelim bakalım şu böcekleri.
Hepsi mutfakta Muhsin Bey.
Tamam kızım tamam bakacağız işte. Allah Allah. Al görelim bakalım siz. Ne var ya? Ne var?
Ya Muhsin. Vallahi bunlar yeminle bizi böyle kemirirler ya.
Ya seni niye kemirecek? Hayvanlar aç. Allah Allah.
Ha oldu olacak bir de onlara sofra falan da hazırlayalım ha.
İşin gücün yaygara çıkarmak Allah'ını seversen ya.
Hayır yani sen niye bu kadar sakinsin ben bunu anlayamıyorum.
Allah Allah. Böcek ya ne var bunda? Her yerde olur.
Aa, Canan, bunlar ne?
Ayşe Hanım'ın çeyizleri Yelda Hanım.
Ha, şimdi anlaşıldı. Bunların hepsini hemen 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 çöpün yanına çabuk çabuk çabuk.
Aa, ne diyorsun sen Yelda? Olur mu öyle şey ya? Kızcağızın çeyizleri bunlar. Göz nuru, el emeği var. Alın teri var burada. Emeğe saygısızlık.
Ay ne göz nuru Muhsin, ne göz nuru Allah aşkına. Evi, bütün evi bu paçavralar yüzünden böcek bastı.
Ya, yani pardon da Yelda Hanım, çeyizin içinden böcek çıkarken mi gördünüz?
Hayır, bu evi daha önce böcek basmadığına göre, bunlar geldikten sonra bütün evi bastığına göre bu kadarı tesadüfün yine deli oluyor değil mi?
Yelda.
Anneciğim evet, biraz ayıp olmuyor mu?
Hülya gel biz bahçeye çıkalım, orada böcek yok.
Gel. Ay evet Samet, her yer böcek burada böyle kıvıl kıvıl.
Hadi hadi herkes çıksın dışarı, herkes çıksın. Hepimiz çıkalım dışarı, ne yapacağımızı düşünürüz. Hadi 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 telaşa gerek yok hadi. Böcek ya, Allah Allah, çözümü var bunun. Dünyayı ayağa kaldırdınız ya.
Aramadı mı Ayşe? Ne zaman gelecek ki?
Tövbe estağfurullah, daha günü dolmadan.
Emin ellerde çok şükür.
Hem de ne emin ellerde be anneciğim var ya. Ben kurban olurum öyle emin ellere be.
Oğlum abartma abartma.
Ben emin el memin el anlamam. Yanımda istiyorum kızımı.
Yani annesi sonuçta özlemiş kadın. Kalkın gidelim bence. Hadi kalk anne gidelim.
Ya oğlum. Anne sen de ya.
Anne ben senin morallerini düzelteceğim şimdi. Buse, annem hadi git telefonu getir de geceki fotoğraflara bakalım. Ay çok güzel fotoğraflar çektim vallahi, hepimizi tek tek çektim.
En güzel kim olmuş babaanne, ben mi olmuşum?
Sen olmuşsun kuzum.
Beni büyüt beni. Bak hele bak. Sanırsın kontes torunuyum da naşuncacıktan beri sosyete gecelerindeyim.
Vallahi yenge ha. Sen hemen uyum sağladın sosyeteye. Bravo vallahi. Ya ben de bir böyle sanki bir sırıtırız gibi hissediyordum ama hiç öyle olmadı. Kuruntu yapmışım.
Kuruntu yapmışmış. Lan ben mi düştüm havuza?
Ya havuza düştük de abicim. Havuzu da öyle bir yere koymuşlar ki. Zenginiz, havuzumuz var. Ne yapalım? Tam ortaya koyalım. Böyle mantık mı var ya? Bunlar var ya zengin diye havuzu yaparken kerizlemişlerdir bunları.
Ha suç havuzda yani.
Havuzda değil de işte o havuzun şeyi projeyi çizen müteahhit de bence suç yani.
Lan var ya bütün alem geri zekalı ve bizim Erkut akıllı ha.
Bir şey diyeceğim. Biriniz beni bir çaldırsanıza. Melodi yaptım bakayım nasıl olmuş.
Mustafa ver bakayım telefonu.
Hı. Oo.
Akıyor.
Lan oğlum kapat şunu sabah sabah.
Aman abi ya.
Ayşe'yi özledim diyorum. Ne yapayım? Camı açayım da bağırayım mı? Oradan mı sesleneyim kıza? Arasanıza.
Annem, Ayşe'yi seviyorsan birazcık rahat bırak. Düğün günü aranmaz öyle.
Düğün günü değil ki bugün, ertesi gün.
Yeni evliye bir ay düğün günüdür. <laughs> Boşuna cicim ayları dememişler.
Höst.
Hösne be, davar güder gibi.
Düzgün konuş sen de. Benim kardeşim yapmaz öyle şey.
Ana! Benimki bacısını evlendirdi diye depresyona girmiş.
Az daha konuşursan da çileden çıkacak. Yapmaz dedim işte o kadar.
He Rızam he.
Gel gel. Geçin geçin.
Abi hayalet avcılarını mı çağırdın?
İyi, hala espri yapıyorsun ya.
Nedir durum?
24 saat boyunca eve girmemeniz gerekiyor.
Hazır gelmişken şu masanın üstündekileri de bir yakıverirseniz.
Yelda!
Ne?
Ben şimdi evi yakacağım, olacak gerçekten.
Tamam evladım, başlayın siz. Kolay gelsin hadi. Ne yapsak acaba? Biz de Şile'deki evde mi kalsak?
Ay Şile... Babacığım biz şey yapalım, otelde kalalım tabii müsaade ederseniz.
Evet baba, biz otelde kalalım.
Ben de ya. Biz de otelde kalalım değil mi Ayşe?
Evet.
İyi o zaman tamam.
Ya bu arada durak neredeydi? Ben okula gideceğim ya. Yani 45 dakika diyor ama benim gitmem <laughs> 2 saat sürer.
Otobüs durağı.
Evet. Ya bahçenin kapısından çıkınca sen...
Ne durağı kızım ya? Ben seni bizim şoförle tanıştırmadım mı? Emre abim bırakır seni gideceğin yere.
Ya Muhsin amcacığım, Emre abiyle tanıştım da ben şimdi çekinirim. Yani zaten alışık değilim, giderim ben otobüse binip.
O zaman Kerem bırakır canım.
Babacığım arabaya bindiğine değmez. Durak hemen şurası, yürüsün.
Oğlum ne durağı ne arabası ya. Gideceği yere kadar sen götüreceksin, bekleyeceksin. İş bitince birlikte şirkete geleceksiniz.
Ya şimdi zahmet olmasın sana da.
Ne zahmet Ayşe'cim. Bırakırım tabii ki.
E hadi mi o zaman? Görüşürüz.
Hadi görüşürüz kızım. Hadi güle güle. Hadi. Hadi biz de gecikmeyelim o zaman. Hadi. Hadi iyi günler.
Bir şey diyeceğim, normal bir müzik mi açsan acaba?
Normal derken?
Basbayağı normal. Yani normal insanların dinlediği, böyle kulağa hoş gelen, seni sakinleştiren, mırıldanabileceğin müzikler.
İstersen müzik zevklerimizi hiç kıyaslamayalım. Hatta sanat dallarının tümünü karşılaştırmayalım, tamam mı senle?
Dur, ne yapıyorsun ya? Bir dakika, bir dakika dur. Hayır ya. Şimdi kuralları baştan konuşalım. Bu arabada özellikle radyo başta olmak üzere hiçbir düğmeye dokunmayacaksın. Yalnızca ben müdahale edebilirim. Anlaştık mı? Ve bu kural kesinlikle değişmeyecek.
Ay tamam ya. Yemedim ben senin arabanın radyosunu. Ne kadar şeymiş, kıymetli malım varmış. Ayrıca ne bu böyle ya? Burası atari salonunda mıyız biz?
Birazcık dinlesen, bir sabretsen sevebilirsin aslında ama yok. Hangi ortama girsen orada bir aykırılık yapıyorsun, tatsızlık çıkarıyorsun.
Ya pardon, ben seni duyamıyorum. Bir şey mi söyledin? Çok gürültü var da.
Şu an ayaklarımı masama uzatmış, günün ilk espressosunu içiyor olabilirdim. Tabii sen kendini kapıya kadar bıraktırtmasaydın.
Ya ben mi kendimi kapıya kadar bıraktırdım? Ne var canım, söyleseydim Muhsin amcaya. Bırakmayacağım deseydim bırakmazdım.
Ha, söylerdim tabii.
Sadece 6 ay dayanacaksın. 6 ay.
6 ay.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?